Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu on birinci kuruluş yıl dönümünü Gaziantep'te kutladı. Federasyonun yıl dönümü Gaziantep'te özel bir otelde düzenlenen sıra gecesi programıyla kutlanırken programa MÜZSAN Genel Başkanı Ahmet Onurlu'yla federasyon üyesi müzisyenler ve sanatçılar katıldı. Programda konuşan MÜZSAN Genel Başkanı Onurlu, yıllar önce çıktıkları yolculukta on birinci yıla ulaştıklarını söylerken federasyonun müzisyen ve sanatçıların hakkını korumak için kurduklarını ifade etti.
Bir sahneye çıkacak bir insan lazım. Ne yapalım ne derim? Ahmet Onurlu bir dernek kuralım. Gaziantep Sanatçılar Derneği'ni kurduk arkadaşlarım. Gaziantep Sanatçılar Derneği'nden yirmi altı ilimizle istişare toplantıları yaparak müzisyen ve sanatçıları bir çatı altında toplanmasını sağlamak adına bir federasyona gittik. Ve şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde en büyük, en çok üye sayısı olan Sanatçılar Federasyonu'yuz.
Federasyon üyesi sanatçılarla müzisyenler sıra gecesinde doyasıya eğlenirken gecenin sonunda kuruluş yıl dönümü pastası kesildi.
Bugün MÜZSAN Federasyonumuz bir Şubat iki bin on bir yılında kurmuştuk. Yine yağmurlu bir gündü. Ama bugün Allah'ın rahmeti bol. Yıllar sonra Gaziantep şehrimize, Gazi şehrimize çok güzel bir kar yağdı. Ve bu kar altında da on birinci yaş günümüzün pastasını kutluyoruz. Kesiyoruz hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.